Efendim merhabalar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün bir ara videosu çekmek istedim. Tabii ki piyasamızın durumunu da sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bazı coinlerin de grafik, yorum ve analizlerini de az sonra sizlerle paylaşacağım. Güzel kardeşlerim, biliyorsunuz ki Kripto Coin Çarşısı olarak daima sizlerle birlikteyiz. Gerek YouTube kanallarımızda, gerek sosyal medya hesaplarımızda, gerekse web sitelerimizde. Arkadaşlar, dün haftalık açılış kapanış saatinden sonra vaktimiz oldu, uyumamıştık. Tweet atmaya devam ettik. Yaklaşık dünle bugün arasında 20'ye yakın önemli gelişmelerin tweetlerini sizlerle paylaştık. Bu bağlamda her zaman video çekmek için vakit bulamayabiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tweet sayfamız an itibariyle faal durumda olduğunu görüyorsunuz güzel kardeşlerim. Yani ani haberleri, son gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz burada. Tabii ki takip etmenizde fayda olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet güzel kardeşlerim, piyasamızda neler var, hangi haberler ön plana çıkıyor, onları sizlerle paylaşıyor olacağım az sonra. Tabii ki bu arada ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmamız kendimize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Güzel kardeşlerim, piyasalarımız gayet de güzel düzeltmelerle yoluna devam ediyor. Bu piyasada arkadaşlar çıkan FUD haberlerini kesinlikle dikkate almayınız. Çünkü panik yapmanıza sebep olabilir. Tabii ki burada anlatacaklarım ve anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Güzel kardeşlerim, bunu defalarca sizlerle paylaştık. Dedik ki arkadaşlar portföylerinizi iyi yönetin. Sağdan soldan duymalarla portföy yapmayın. Sepetlerinizi kendiniz bütçenize göre yönetin. Hatta dedik efendim 1000 dolarım var, 5 tane coin'im var, 10 tane coin'im var. Efendim 100.000 TL'm var. Almışsın 30 tane coin, 20 tane coin. Bunlar bu zaman coin'leri değil arkadaşlar. Bu tür sepetler, belki bunu sizlere kimseler söylemiyor. Bu tür sepetler ayı piyasası için yapılabilecek sepetler. Hani ani geri çekilmelerde böyle dengelemek için. Ama boğada bu kadar çok bir coin'le sepeti size sepetin size faydası olacağını düşünmüyorum. Tabii ki karar zat halinizindir ve diyoruz ki güzel kardeşlerim, eğer bu konuda bir bilginiz, tecrübeniz yok ise, hatta bu piyasaya yeni girmiş iseniz ya da kendi işinizden bu piyasadaki olup bitenleri takip edemiyorsanız, işte finansal okuryazarlığı bulunan çevrenizde bir sürü insanlar vardır. Yoksa bizlere de ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bizler mail adreslerimizi sizlerle sürekli paylaşıyoruz güzel kardeşlerim. Yani buradan telefon numaralarınızı bize yazdığınızda ya da yazmaya çekinenlere zaten biz yazıyoruz. Onlar bize dönüyorlar. Bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet güzel kardeşlerim, ne yapıyoruz? Hemen yorum ve analizlerimize geçiyoruz. Bugün piyasamızda neler oluyor demeden önce tabii ki bazı önemli gelişmeler var. Bunları da sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar, SEC nihayet bir açıklama yaptı, bir uyarıda bulundu arkadaşlar. Neye karşı? Sosyal medyada dolaşan FUD haberlerine karşı. Biliyorsunuz ki daha önce bu tür haberler piyasayı sallamıştı. Efendim ne dedi? Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, Bitcoin borsa yatırım fonları ETF ile ilgili uyarısını tekrar etti bugün. Sosyal medya kullanıcıları SEC'in bu FOMO'ya hayır uyarısının spot Bitcoin ETF onaylarına dair artan beklentiler sırasında geldiği dikkat ediliyor ve dikkati çekiyor güzel kardeşlerim. Yine Bitcoin düzeltiyorum, ETF kararının yaklaşması biliyorsunuz. Bugün yarın eli kulağında diyoruz. 2024'ün ilk haftasında Bitcoin piyasası ETF'ler için verilecek karar tarihinin yaklaşmasıyla yeterli ivme kazanamadı. 8 ila 10 Ocak, yani bugün 8'i, 2 gün var. Bu 2 gün içinde bugün de olabilir, yarın da olabilir. Bu tarihler arasında ETF çoğu analistler tarafından, yani spot Bitcoin ETF'lerinin onaylanabileceği yönünde bir görüş birliği vardır arkadaşlar. Tabii ki bu piyasa için önemli bir gelişme olabilir. Bu arada güzel kardeşlerim, Bitcoin ETF'lerinin piyasaya sürmek isteyen kurumların ABD'li düzenleyicilerden onay alma yolunda önemli bir engeli aştığı da bildirildi. Bu Bitcoin ETF'leriyle ilgili gelişmeleri takip edenler için önemli bir haber gibi duruyor güzel kardeşlerim. Her an okeylenebilir. Tabii ki hocam biz onaylanmadığı sürece ne yaparız? Burada sabretmeniz lazım arkadaşlar.
Çok büyük aşırı düşüşler ben beklemiyorum. Ana destek bölgemiz 40 bin dolar kaybolmadığı sürece yolumuzun olacağını söyleyebilirim güzel kardeşlerim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Geçiyoruz bugün Bitcoin ve bazı altcoin'lerde durumlar nedir? Hangi altcoin'ler ön plana çıkıyor? Buyurun onlara bir göz atalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, tekrar Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Güzel kardeşlerim, an itibariyle baktığımızda Total 2'de para girişinin %1.70'lik arttığını görüyoruz ve 747 milyar doları aşmış durumda. Dominans. Bitcoin'in pazar hakimiyetinde de bugün bir yükselişin devam ettiğini söyleyebiliriz. 54'ü aştık arkadaşlar. Geçen bir ara 55'i de aşmıştık biliyorsunuz. Bu durumda Bitcoin dominansı, Bitcoin ile beraber yükselişi tabii ki altcoin'lerin öyle uçmasını kaçmasını engelliyor arkadaşlar. Yol almasını engelliyor. Yoluna dominans bir set örüyor. Ben diyor belirli bir doyum noktasına ulaşmadan sizlere yol vermeyeceğim diyor. Bitcoin an itibariyle bunu söylemek istiyor. Tabii ki dominansın kırmızıya dönüşü Bitcoin'in de doyum noktasına erişmesinin ardından altcoin'lere yol verilecektir arkadaşlar. Bu da eli kulağındadır şeklinde yorumlanabilir. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmeyin arkadaşlar. Kendi görüşlerimi paylaşacağım bu videomuzda. Bitcoin'e baktığımızda 4 saatlik grafiğinde %2,5 an itibariyle yükselişiyle 45 bin doları tekrar aşmış bulunuyoruz. Ne dedik güzel kardeşlerim? Bitcoin 40 bin desteği 45 bin, 44.500, 45 bin bandı aralığında ara direnç bölgesi. Aştığımız takdirde bizim için engelleyici nokta 47.500 dolar bandı seviyeleri olacaktır dedik. Burada takılır takılmaz ya da direkt geçer, o zaman 50'nin üzerine atma şansı biraz daha yükseliyor. Tabii ki birkaç günlük düşüşün ardından çoğu kardeşlerimiz panik yaptı. Elindekileri kaybetti. Şimdi peşlerinden bakıyor. İşte böyle düşüşlerde panik yapmayacağımız gibi küçük yükselişlerde de heyecan yok arkadaşlar. Bu piyasada %10 düşüş, 15 düşüş ya da yükseliş, ne düşüşler düşüş ne de yükselişler yükseliştir. Volatil bir piyasanın içinde olduğunuzu unutmayınız. Bu piyasaya girerken ben kazanacağım ümidiyle de girmeyiniz. Aynı zamanda kulağınızın bir köşesinde de bu kaybedilebilir şeklinde de sorular olsun. Çünkü kazanmak olduğu kadar da kaybetmek de vardır. Ama böyle soğukkanlı olmanız durumunda kazanma şansınız daha artacaktır arkadaşlar. Uçanın kaçanın peşine koşmayınız güzel kardeşlerim.
Bitcoin'de şu an 45 bin doların üzerindeyiz. Peki hocam, tamam siz hep dediniz daha önce de piyasanın çökeceğini söylediklerinde geçen yıl birinci aylarda 2023'ün birinci ayında değil mi? 16 bin dolardayken çöp olacak, 10 bin dolara düşecek. Biz ne dedik o zaman? Direkt 21.500 geliyor arkadaşlar dedik. O günkü videolarım ekranlarda duruyor. Artık 25.000 ve 27.400, en sonunda 34.500 dolar dedik değil mi? O gün dedik de bunu. Ne yaptık? 34.500 dolar seviyelerinden düzeltmesinin ardından tekrar 40-40 dedik. Hatırlayanlar vardır. 40 binlik seviyeler geliyor dedik ve 40 binin üzerine doğru bir momentum başlayacak dedik. Buraların hepsi gerçekleşti arkadaşlar. Çoğu coinlerde de çektiğimiz oklar hedeflerini 12'den vurdu güzel kardeşlerim. Ne olacaktır hocam? Bitcoin'in günlük grafiğini açtığımızda çok güzel bir formasyona imza attığını görüyoruz. Bakınız, tabii ki olumsuz bir haber piyasaya sürülmediği sürece bizim analizlerimiz çalışır. 48 bin bandı seviyeleri, 47.500'de önemli bir direnç var. Hani 44.500, 45.000 demiştik ya, burası da 47.548. Yani ben küsuratlara fazla ilgilenmiyorum. Küsuratlarla uğraşmıyorum arkadaşlar. Efendim 29.4, 39.5, işte 47.2, bunlar bana göre değil arkadaşlar. Yuvarlak düz hesap 47.5 ya da 48 bandı aralığında direnç bölgemizi aşarsak önü çok açılıyor arkadaşlar Bitcoin'in. Evet, şu anda bakınız direkt ok 47.900 48.000 dolar bandını gösteriyor 4 saatlikte. Beklentiler yukarı yönlü. Eğer bir de olumlu haber piyasaya pompalanırsa değme keyfine, bu alır gider güzel kardeşlerim. Tabii ki Bitcoin ile birlikte hareket eden coinler de var. Bugün Ethereum Bitcoin'in yükselişinin geriden takip ediyor arkadaşlar. Destek bölgemiz Ethereum'da da söylediğimiz gibi 2000 dolar, ara direnç 2500, ana direnç bölgemizde 3400 dolar bandı seviyeleridir. Güzel bir formasyon yapıyor. Bunun ardından yukarı yönlü momentum gelecektir şeklinde yorumlayabiliriz. Bugün dikkat edilmesi gereken coinlerden biri de nedir? Ethereum Powder arkadaşlar. Eğer 3 doların üzerine tekrar çıkarsa an itibariyle %8 gibi bir yükselişi var. Buradan aşağıya düşen trendin kırıldığını görüyoruz. Bakınız dikkat. Buradan güzel bir düzeltme yaptı Ethereum PO. Destek bölgemiz hocam işte burasıdır. Bu destekten dönüşte bize karşımıza yapmış olduğu bir üçgen formasyonunda bizi buralar bekliyor arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? 4,5 dolar yolculuğu başlayabilir her an Ethereum PO'da da. Tabii ki bu bir gün iki günde olmaz, bunu anlatmak istiyorum. Çünkü bu 4 saatlik bir mumdur. Her bir mum 4 saatte oluşuyor arkadaşlar. Peki Ripple için arkadaşlar, Ripple bugün haftalık kapanış ve açılışın ardından bir anda %5 gibi yükselişler gerçekleşti. Bunun da sebebini Twitter'ımda paylaşmıştım arkadaşlar. Tweet'ini attım o saatlerde zaten. Dedim ya, takip ederseniz faydasını göreceksiniz arkadaşlar ani gelişmelerin. Şu anda 0.56'nın üzerine doğru ve %2,5'luk bir hala bir yükselişi var. Trend bazında da dönüyoruz arkadaşlar. Ripple'da da böyle bu şekilde. Efendim, İNJ Coin hedeflerimize gidiyoruz. 40 direncini kırdık. İNJ Coin'de artık 1 dolardan beri veriyoruz bakınız. Bu coin'i 1 dolardan beri veriyoruz. Sürekli yanıltmadı bizi. Şu anda 40 doların üzerindeyiz ve nereye gidiyoruz? 50 dolar ara direnç, 60 dolar ana direnç bölümüne doğru bir yolculuğumuz İNJ Coin'de de başladı ve an itibariyle %12'ye yakın bir yükselişi mevcuttur güzel kardeşlerim. Peki hocam, tamam, onu da anladık. Arabam 60 model. <laughs> Yokuşları çıkmıyor. Evet, 2 dolar direncine doğru bir momentumu her an başlatabilir. Lakin bunun yükselişini asıl 2 dolardan sonra görebiliriz. An itibariyle 1.75-72 seviyelerinde güzel kardeşlerim. Kısa kısa geçiyorum. Ok çekeceğiz zaman çekeceğiz güzel kardeşlerim. Stacks. Evet, 2019 yılında SEC tarafından onaylanan ilk kripto para ünvanına sahip olan Stacks 2 dolar direncine doğru gidiyor ve an itibariyle de %13'ün üzerinde. Bu 50 sentlerdeyken, 40 sentlerdeyken size ne dedik? 60'ı açtığı an 1 dolar dedik. Hani dedik ya o zamanlar 1 dolar yolcusu olan coinler kervanı. İşte bu katıldı. 1 doları da geçtik, 1,5'u da geçtik. Şu an 1.9 seviyelerinde 2 dolara doğru gidiyoruz ve %14 an itibariyle bir yükselişe imza atmış durumda Stacks arkadaşlar. Peki Scala ne yapıyor? Scala dönüş sinyali vermeye devam ediyor. 0.075'lerde 80 direncini kırarsa sıfıra bay bay diyecektir. Günlerdir gidiş gelişleriyle dikkatleri çeken Origin Protokol her an kopup büyük bir rally imza atabilecek konuma gelmiş durumda arkadaşlar. Birkaç gündür yükseliyor %10-15 ama geri veriyor. Gidiyor, geri veriyor. Orada bir direnç bölgemiz var. 20'yi kıramıyoruz. Eğer 20'yi kırar, üzerinde birkaç gün oyalanırsa Origin Protokol yolu açık olsun diyeceğiz. Çünkü W formasyonu da gelmiş durumda güzel kardeşlerim. Evet arkadaşlar, çok fazla coin analizi yapmayacağım dedim. Kısa bir video dedim. Bu arada diğer takip edilmesi gereken Chainlink'tir arkadaşlar. 15 dolar direncine doğru yola çıktı. Düşen trendi de gördüğünüz gibi kırıldı. Kalacak mı? 15 dolarlarda da yüklü yatırımcıları var. Yüklü miktarda giriyorlar bu ara. Soğuk cüzdanlara taşıyorlar Chainlink'i. Buna da dikkat diyoruz arkadaşlar.
Peki hocam Chiliz ne yapıyor? Çilizciler, yani Chiliz'de beklenen şu anda pozitif yönde bir olumlu sinyaller. Lakin 80 direncini kırar, sıfırı atarsa yukarıya doğru daha tutamayız şeklinde yorumlar görüyoruz. Biz de bunu söylüyoruz zaten. Yani sıfırı attıktan sonra asıl yükselişidir diyoruz Chiliz'in. Leoping LRC evet 25 seviyelerinde fiyatlanıyor ama burayı kırarsa 30 her an devreye girebilir. Yani 0.30 dolar burada bir iki gün oyalanırsa da bu da güzel kardeşlerim çok güzel bir yükselişe imza atabilir şeklinde Leoplink'i de yorumlayabiliriz güzel kardeşlerim. Peki hocam Algorand ne yapıyor? Algorand'da da bugün %7'ye varan bir yükseliş var. Düşen trendler kırıldı. Yolu açık olsun. Nereye gidiyor? 0.20 direncini kırarsa yarım dolara kadar Algorand'da bir yükseliş gelebilir arkadaşlar. Avaxçılar. Bakınız hepsine tek tek bakamıyorum güzel kardeşim. Akşamki canlı yayında tabii ki katıl butonu üyelerine olacak canlı yayınımız biliyorsunuz. Orada sizlerle isteklerinizi ne yaparız? Yorumlarız, analizlerine bakarız detaylı bir şekliyle diyoruz. Şu anda 34 doları geçtik tekrar. 30 destek, 40 dirençti. AVAX buraya doğru gidecektir şeklinde yorumlayabiliriz. Solana 90 destek, 100 direnç bölgemiz var. Daha önce 100 dolar hedef verdik, geldi zaten. Şu anda 90 desteğinden döndü. 95 dolara doğru gidiyor ve %6 an itibariyle yükselişte olduğunu görüyoruz. Efendim Cardano yarım dolarda tutundu. Artık Cardano'nun 60 direncini kırması durumunda 1 dolar hedefine doğru Cardano'dan da bir yükseliş gelirse bizi yanıltmaz güzel kardeşlerim. Fantom geri dönüyor yavaş yavaş. 40 direnci oldu şu anda, 38'lerde 40'ı kırarsa Fantom yarım dolarda kalmaz. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Feçali yavaş yavaş dönüşü var. 60 desteğini korudu. Bundan sonra Feçali için 1 dolar hareketini bekleyebiliriz diyorum. GRT'ye baktığımızda GRT bugün küçük bir kırmızı olsa da geri dönüşünün başladığını, 15'lerden 16'lara doğru hareket ettiğini görüyoruz. Tekrar 20 ve üzerine çıkması GRT için de an meselesidir şeklinde yorumlayabiliriz. Çok var arkadaşlar yorumlayacağımız coin ama şu anda diyebileceğimiz fazla bir şey yok. Bu kadar diyoruz güzel kardeşlerim. Yani piyasa bana göre gayet güzel. Sabır diyorduk, panik yapmayın diyorduk, çok yükselecek diyorduk ama gülüp geçiyordunuz. Öyle yükselecek ki güzel kardeşlerim bu piyasa, siz bile inanamayacaksınız. Efendim herkese bol kazançlar diliyorum. Bizleri buraya kadar izleyen kardeşlerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Güzel kardeşlerim, akşamki canlı yayınımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Katıl butonu üyesi değilseniz lütfen katıl butonuna bütçenize göre üye olunuz ki Yayınlarda istediğiniz coinlerin analizi yapılabilsin arkadaşlar. Tabii ki herkes izleyebilir yayınları ama şey yapamaz, coin isteğinde bulunamazlar arkadaşlar. Efendim, kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.